Ağustos ayı Almanca film önerilerinden merhaba. Almanca dinleme becerilerimi geliştirebilmek ve yeni kalıplar öğrenebilmek için her ay en az 3 Almanca film izlemeye çalışıyorum ve bugün sizlere Ağustos ayı içerisinde izlediğim 3 Almanca filmden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu ay izlediğim ilk film Heiter bis Wolkig isimli bir film. Yakın arkadaş olan ve aşçı olarak çalışan Can ve Tim isimli iki arkadaş karşı cinsin ilgisini çekmek için ölümcül hastalığa sahip olduklarından bahsederler. Bu vesileyle Tim ve Marie tanışır ve günün sonunda Tim, Marie'nin ablası Eda'nın hasta olduğunu öğrenir. Bu filmde Tim ve Eda'nın arasındaki arkadaşlığın nasıl geliştiği ve Tim'in karar almasında bu arkadaşlığın nasıl önemli bir rol oynadığı anlatılıyor. Hem eğlenceli hem de duygusal olan bu film yaklaşık 1,5 saat uzunluğunda ve Almancası da anlaşılır. Bu ay izlediğim ve size tavsiye etmek istediğim ikinci Almanca film ise Huber und Staller, Eine schöne Bescherung isimli bir film. Noel zamanında geçen bu filmde Almanya'nın Bavyera bölgesinde bulunan küçük bir kasabada yaşlı bir kadının ölü bulunması sonucunda açılan cinayet davasını ve daha sonrasında gelişen beklenmedik olayları anlatıyor. Bir önceki ay bahsettiğim Ein Mord mit Aussicht isimli filmi beğendiyseniz eğer bu filmi de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu film de yine suç öğelerinin yanı sıra komedi öğelerini de bulunduruyor ve Almancası da anlaşılır. Bu filmi de izledikten sonra bunun bir seri olduğunu öğrendim. Dilerseniz, yani bu filmi beğenirseniz bunun 9 sezonluk dizisine de göz atabilirsiniz. Dizinin adı Hubert und Staller. Bu ay izlediğim üçüncü film ise Die Unsichtbaren, Wir wollen Leben isimli bir film. İkinci Dünya Savaşı'nı farklı yönlerden anlatan birçok film var. Bu film de onlardan biri. İkinci Dünya Savaşı sırasında Berlin'de yaşayan ve İkinci Dünya Savaşı'ndan kurtulan 4 Yahudi gencin nasıl kurtulduğunu anlatan bir belgesel diyebiliriz. Filmde bu 4 kişinin anıları hem birinci ağızdan dinleniyor hem de bu anılara bağlı kalarak canlandırmalar yapılıyor. Bu süreci hem film hem de belgesel gibi izlemek isterseniz bu filme de göz atabilirsiniz. Bu videoda sizlere Ağustos ayında izlediğim 3 Almanca filmden bahsettim. Peki ya siz bu ay içerisinde hangi Almanca filmleri izlediniz? Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Temmuz ayında izlediğim Almanca filmler videosuna bakmak için video sonunda bulunan kartı tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.